Hello! Bugün Heybeliada'ya gidiyoruz. Vlogumuzu burada başlattık. Şimdi Pendik'teyiz. Heybeliada'ya nasıl gideceğiz öncelikle? <laughs>
Kartal'a gideceğiz. Kartal'dan da vapurla geçeceğiz.
Evet, şimdi bütün adımları size çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Adaları çok beğeniyorum zaten ama Heybeli'ye hiç gitmedim. Gidince görüşürüz. Selam tekrardan.
Merhaba.
Şimdi Kartal'dayız. Vapur iskelesine doğru gidiyoruz. Onu da göstereceğim şimdi. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Şimdi Kartal'a geldik. Buradan tam Kartal Belediyesi'nin karşısında vapur istasyonu var. Ay, vapur iskelesi pardon.
Ada iskelesi, Adalar iskelesi.
İstasyon değil. Aynen ama sadece Heybeli'ye gidiyormuş.
<coughs>
Bu Burgazada'ya falan gitmiyor.
Büyükada'ya gidiyor bir de.
Bir Büyükada'ya bir de Heybeli'ye gidiyor.
Büyükada'dan Burgaz'a Kınalı'ya aktarma yapılıyormuş. İsterseniz o şekilde, isterseniz Bostancı'dan.
Öyle dedi adam. Bir de öğrenci ne kadar basıyor dedi. 58 mi?
Bilmiyorum.
58 lira basıyor. Ama öğrenci mi tam mı onu pek anlamadık. QR kodla da İstanbul Kart'la basabiliyorsun.
Evet. Evet. Az önce o kadar sallanıyordu ki vapur.
Niye oldu?
Şu anda da başladı.
Çağla bir side note'da bulunmak istedi ve video açıldı.
Midemiz bulanıyor. Evet. Çok kötü.
Yani çok sallanıyor.
Karşıdaki abi vlog çekiyor.
Türkiye YouTuber'ı.
<laughs> Ses 1-2, ses 1-2. Herkese yeniden merhaba. Bugün neredeyiz? Heybeliada'dayız. Ne yapacağız? Çok açım. Kahve içmek istiyorum ve yemek yemek istiyorum yani şu an. Bakımsız, oldukça bakımsız. Yani Burgaz ve Büyükada bence bir tık daha iyi ama
Yukarıya çıktıkça böyle daha Rum evleri falan var. Daha çıkmadık tabii, önce bir şeyler.
evet. Yani burada daha böyle hani 60'lar 70'lerde yapılmış gibi evler ve yıkık dökük duruyor. Biraz harabe duruyor açıkçası. Pek beğenmedim ama bakacağız.
Bu ilk izlenimimiz.
Bir de şu an mesela yiyecek, içecek bir şey bulamadık pek. Şöyle çekebilirsin şurayı da.
Selam tekrardan.
Merhaba.
Şimdi bizim fikrimiz değişti, o yüzden tekrar açmak istedik. Şu sokaklara bakın. Şu evlere.
Çok güzel.
Müthiş, müthiş bir sokaktayız. Ev de çok güzel şu anda.
Şunlar şey sanırım otobüsleri.
Bakın belediye otobüsleri. Evet, çok tatlı, küçücük.
Çok güzel. Evet.
Küçük böyle kitapçılar, antikacılar var. Evler çok güzel. Hatta bir tane Rum teyze gördük.
Ama evet, Rumca konuşuyordu.
Çok hoşuma gitti şu an mimariyle de.
Oturup dinledik hatta biz.
Evet.
Biraz ayıp oldu ama. <laughs> Meraklı gibi. Ama bazı yerler kapalı sanırım kış olduğu için. Yani
Ama ara sokaklarda tatlı kahveciler var ama kapalı hepsi.
evet, kapalı maalesef.
Ama mimariyle aşk yaşıyorum.
Çok güzel.
Bakın böyle bir kitapçı da yazıyla karşılaştık. Çok tatlı. Tabii küçük yerlerde insanlar birbirlerine daha kolay güveniyor.
İçerisinde çekebilirsin. Burası atölye gibi bir yer sanırım. Evet, şimdi İsmet İnönü Müzesi'ne geldik. Çok bağırmak istemiyorum, biraz utandım.
İsmet İnönü Müzesi'ne geldik. Onun balkonundayız. Çok müthiş. Buradan da bir manzara almak istedik. Buraya aynı zamanda belediye otobüsleriyle de gelebilirsiniz. Belediye otobüsü tur yapıyormuş adada. İsmet İnönü Müzesi durağında durduğunuzda geliyorsunuz ama yürüyerek de biz bir 20 dakikada falan geldik. Bence yürümek daha keyifli. Sokaklar çok güzel çünkü.
Çok bu eve de bayıldık tabii ki. Müthiş bir mutfağı var. Şuna bakın.
Ne için acaba?
Şu an İnönü'nün banyosundayız. Çok güzel bir ev ama gerçekten. Şu havlulara bakın.
Baksana. Ne için yapıyor burada?
Hiç bilmiyorum.
Değişik bir İngilizce değil ama da değil.
Çok tatlı ama. Bu da İnönü'nün yatak odası. Peki ayrıntıyı size göstereceğim.
Bu adamların şu anki yerden ayrılmasının en büyük sebebi hepsinin mutlaka kitaplık kütüphanesi var. Kızının odası.
Herkes çocuklarını okuldan almaya gelmiş ve bir araç trafiği var. Ancak araçlar bizim alışık olduğumuz araçlar değil. Küçük elektrikli motorlar çok tatlı. Şimdi Ruhban Okulu'na doğru yukarı çıkıyoruz. Sen ne tatlısın. Bu ne tatlılık. Yavrum tek kaldın sen. Şimdi Aya Triada Manastırı'na geldik. Ruhban Okulu da geçiyor. İçerisini gezmek isterdim yetişseydik. 12.30'a kadar açıkmış. Bir tane Heybeliadalı bir abiyle karşılaştık. Hani doğma büyüme buralıymış. Eskisi kadar Rum kalmadı. Son kalanlar da 70-80'lerde gitti dedi. Ama okulun müthiş bir manzarası olmasından ziyade zaten çok iyi bir mimarisi var. Onu da çekmeye çalışacağım şimdi. Şöyle alabiliyorum. Dışarıdan bahçesi de müthiş. Keşke gerçekten yetişebilseydik. Muhtemelen hala da öğrencisi var çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olduğu yazıyor. Şimdi genişletme çalışması yapılıyormuş. Şantiyenin güvenliğiyle konuştuk. Şu an aktif öğrencisi yokmuş ama papazlar ayin falan yapıyormuş sabahları. Çok üzgünüm yetişemediğimiz için. Bir sonraki artık gezimizde <laughs> umarım ilk geleceğim yer burası olacak. Müthiş.
Biz inerken bir tane o motorlu araçlardan biri durdu. Dedik ki hani aşağı iniyorsan sizi de götürelim mi? Çok tatlıydı. Onunla geldik. O arabaların içine de bindik.
Seneler önce gelmiştim Heybeli'ye. Daha çocuktum. Evet. Evet, ikinci gelişim.
Selam tekrar.
Merhaba.
Torpi diye bir yere geldik. Küçük böyle seramik nesi? Dükkanı.
Yani sadece seramik değil, bir sürü şey var.
Çok güzel şeyler var.
Ama genelde hani
Tasarım böyle adalı kızların yaptığı çantalar falan.
evet, genç girişimcilerin
Evet, ben bayıldım. Bir de şimdi burada kahve içeceğiz. Mutlaka buraya gelin. Bayıldım. Müthiş. Kahvelerimizi içtik. Şimdi tekrar merkeze geldik. İlk geldiğimiz yere. Hep salaş burada yerler var. O yüzden fark etmediği için aynen oturduk bir tanesine.
ilk gördüğümüzde de oturduk. <laughs>
İki tane bira söyledik. Bir de patates kızartması söyledik. Fiyatlar hemen hemen aynı. Yani o yüzden aynen normal bile hatta öyle diyebiliriz.
Hiçbir ucuz bence, uygun. Aynen.
Tatil yerine göre hatta normal diyebiliriz.
Evet.
Öyle sonra da 4.45 vapuruyla Kartal'a geri döneceğiz. Çok tatlı bir gündü bence.
Evet, güzeldi.
Çok güzel geçti.
<laughs>
Özellikle ama şeye çok üzüldüm. Pişmanlığımdır. O Rum lisesine giremediğimize çok üzüldüm. Çok güzelmiş çünkü.
Evet. Bir dahaki geldiğimizde artık 9.30, 12.30 sabah geleceğiz.
Evet, bir daha geleceğiz. Aynen sabah sizin de aklınızda. Dönüş yapacağız. Bu videoyu da burada kapatalım. Keyifli bir gündü.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.